C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olduktan sonra bir çıkış yaptı. Dedi ki bu başörtüsü meselesini gündemimizden çıkaracağız. O yüzden de bir kanun teklifi hazırlıyoruz. Erdoğan döndü dedi ki öyle mi? Sen bana bu pası mı atarsın? Ben de bunu gole çeviririm. Hadi bakalım. Ben de bunun için bir anayasa teklifi veriyorum dedi. Hatta bununla da yetinmiyorum. Aile adı altında L G B T artı karşılar, artılara karşı da bir te- madde ekliyorum dedi. Neyse işte bu mecliste komisyondan geçti ama genel kurula inmedi. Genel kurula inmediği için de bu seneye kaldı. Kadük hale geldi. Tekrardan komisyona yeni bir metin getirilecek elbette. Bu gündem var. Ee, bunun, buna dair bazı ayrıntılar var. Bunları konuşacağız. E, işin özü e, matematiğini de konuşmak gerekecek biraz bunun ama bir referandum kapıda gibi görünüyor. Sizin de öngörünüz bu yönde. Önce biz niye buraya geldik sorusuna bir cevap alayım sizden. Ardından da ben bazı ayrıntıları paylaşayım.
Valla C H P sayesinde geldik, Kılıçdaroğlu sayesinde geldik. Bence hayatının, politik hayatının en önemli hatalarından birini yaptı. Yani bunu hangi danışmanın aklıysa onu e, kamuoyunda teşhir etmesinde yarar var ki yani bir daha bir partiye gidip de akıl vermesin diye. C H P'nin kendini sağda gösterme ve sağ oyları e, alabileceğini sanma politikasının ürünlerinden biri şu anda. Seçimi kazandırmadığı gibi çok şeyi kaybettirmek üzere. Hakikaten durduk yerde bir parti kendini nasıl patlatır ve nasıl ayağına ateş ederin tipik siyaset tarihine girecek bir örneği. Ee, Abdülkadir Selvi de yazdı. Yani A K P içinde bir hazırlık var. Yerel seçim öncesi bu konuyu gündeme getirmek için diye. Şimdi e, şunlar olacak. E, A K P bunu getirecek M H P ile birlikte ve diğer sağ partilere hadi bakalım gösterin kendinizi diyecekler. Onlar elbette hazır. Onlar bu anayasa değişikliğini destekleyecekler. Böylece bir, C H P ve H D P ayrışmış olacak. Yani onlara bakın bunlar din düşmanı diye yerel seçim öncesi propaganda fırsatı verilecek. İki, bütün sağ partiler bu sayede bir çatı altına toplanabilecek. C H P'nin üstün zekasıyla böylece bir sağda blok yeniden oluşmuş olacak başörtüsü etrafında. Üç, bir başörtüsü tartışması açılarak yerel seçimdeki gündem tamamen e, ekonomiden vesaireden veya yerel problemlerden çıkarılıp bir e, kadınlar örtünsün mü örtünmesin mi tartışmasına ve C H P tarihine bu konudaki daha önce yapılan hatalara vesaire girilecek. Dört, senin de hatırlattığın gibi aile meselesi gündeme alınacak ve bütün bugüne kadarki kadınların kat-, kazanımları ve e, L G B T artıların kazanımları hiçe sayılarak yeniden bir aile tanımı yapılarak bu konuda gündemde tutulacak ve işte Türk toplumunun aileyi bir arada tutma adına erkek şiddetini nasıl içselleştirebileceğinin yolları aranacak, bu anayasal hale getirilecek.
Şahane, yani e, daha iyisi yapılamazdı herhalde ve böylece yerel seçime bu başlıkla gideceğiz. Eğer referandum e, kararı çıkarsa, yani belki hiç gerek kalmadan meclisten çıkabilir e, sayıya göre. E, çıkarsa bir sorun, çıkmazsa daha büyük bir sorun. Çünkü bir referandumla karşı karşıya kalabiliriz ve bu ülkedeki bütün siyasi aritmetiği değiştirebilir.